Atam, can çekişen bir hastaya şifa vermek üzere Allah tarafından görevlendirilmiş bir elçi, bir adı konmamış peygambersin.
Ulu Tanrım'dan sonra ve peygamberle Allah'ımın arasına koyabilirim Atatürk'ü. Neden? Çünkü ben buradaysam, Müslümansam, adım Basri Özdemir'se, ninelerim, dedelerim bu güzel vatanda namusuyla yaşamışsa, bunların hatta dinimi bile ona borçluyum. Alırım Hazreti Muhammed'in önüne.
Besmelemiz şöyle olabilir. Atatürk'ü yaratan Tanrı'nın adı ile başlarım.
Yok artık ya, böyle bir şey olmaz.
Vallahi böyle. Bak burada yazıyor. Şu da Fatiha'mız olmalıdır. Bütün alemlerin Rabbi olan, esirgeyen, yarlıgayan ve Atatürk'ü yaratan Tanrı'ya şükürler olsun. Tanrım, seni severiz. Senin yarattıklarını severiz. Senden yardım dileriz. Bizi Atatürk'ün gösterdiği dosdoğru yola ilet. Nimetine erenlerin, gazabına uğramayanların, Atatürk yolundan sapmayanların dosdoğru yoluna. Bundan sonra Fatiha'yı böyle okumamız gerekir.
Türk'ün amentüsü bir kuvve-i meçhule var. Amenna, ona kandım. Kutsi ve mualladır, buna imanla inandım. Türk'üm, dinimi tanırım, mezhebim cumhuriyet, kitabım kanundur, buna vicdanla inandım. Kabe'miz Ankara, Peygamberimiz Gazi Kemal, kalben ona biat ederek bin canla inandım. Mabedimiz Halk Fırkası, millette cemaat, addir rahi terakkide irfanla inandım.
Dayanacak gücüm kalmadı. Kızım çok hasta. Kimse beni anlamıyor. Babam yok. Bana bir şey söyle. Çok yalnızım be adam. Çok yalnızım be adam.
Saygılarımızı sunmak için, anmak için, iman tazelemek için buradayız. İman tazelemek için buradayız.
Atatürk'e ait anılar söylenirken derlerdi ki, Atatürk'ün öyle bir gözleri varmış ki insan Atatürk'ün gözlerine baktığı zaman hemen gözleri erirmiş. Hemen gözleri erirmiş. Hemen gözleri erirmiş. Bakılamazmış. O kadar kuvvetli bir simaymış derlerdi. Ben bu fikir içinde ve bu bilgi içinde aman yarabbi nasıl huzuruna çıkacağım diye, yani nasıl diyeyim, idama mahkum bir İnsan gibi tir tir titriyordu.
Ulu Başbuğ, Kutlu Türk, Gazi Mustafa Kemal Atatürk huzurunda diz vur.